Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir YouTube videomuzda karşınızdayız. Bugün Bozüyük'e gidiyorum. Gençlerle buluşacağım bizim. Vlog çekiyoruz. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Oh no, that is what they all say when they
Evet arkadaşlar, sağ salim ulaştık Bozüyük'e.
Evet, hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk teyze.
Seni
Yani Alfa ekip buluştu.
aynen.
Alfalar olması için Junior'ları almaya gideceğiz şimdi.
Aynen.
Daha sonrasında bir vlog çekeceğiz.
Evet, inşallah güzel olur diyelim.
Evet, hadi o zaman devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi Junior'ı aldık. Şimdi kimi alacağız teyze?
Ee, Eren Bağdat.
Eren'i alacağız. Eren.
Şimdi konu ne? Videonun konusu ne?
Konu vlog abi. Gideceğiz, gezeceğiz, göreceğiz.
Ha, geziyoruz mu öyle yani? İlk baş tanıtalım.
Bu arada bir şey belirteyim. Öğlen birde ben trene bindim, geldim. Eren hala okulda. Bak görüyor musun?
Vallahi billahi bak.
Hızlı trenin faydaları bak. Hadi o zaman Eren'i alalım, devam edelim.
İşte hop. <laughs> Evet.
Evet gençler, Alfalar ekibi tamamlandı. Eren'i de aldık okuldan.
Aynen. Eren'i de aldık.
Bugün ne yapacağız Eren?
Bugün vallahi gezeceğiz sarar.
Ne, ne ısmarlıyorsun bize?
Ne?
Sarar Yusuf.
Aha, Eren'den yemek var.
Bugün, bugün Eren'den.
Bilmiyorum bakalım.
Benim çok karnım aç ya.
Aynen. Maaş yattı.
Oo, bugün Eren'deyiz arkadaşlar.
Maşallah. Hadi inşallah.
Birazdan para çekeceğiz ve yemek yemeye gideceğiz.
Oh. Hadi karnım çok aç Hakan Bey.
Devam ki.
Nasıl?
Arkadaşlar <laughs> Humble'dan sponsorluk aldı Barış. Görünce dayanamadı.
Video başladı mı? Evet arkadaşlar, keşke Honda sponsoru olsa bana.
Baksana abi, her yere Humble ya. Çıkar lan donunu.
Nerede?
<laughs> Adam Humble ya bak.
Bir de bunu alsak Hakan Bey. Değil mi?
Şu Norminder miydi?
Ama bak. Bak. Hangisi?
Arkadaki Normin, Norminder.
Normanlar mekanın sahibi geri geldi.
Ama şey yok ya. Bunları bir alana bir bedava olsa.
iki yüz lira kanka.
Ama
Uygun, orta.
yani.
Mağazadakilerle aynı.
Yani aynen mantıklı. Ama bu güzelmiş ya.
Bir dene baba baba.
Bak. Spor için ama bu.
Ha. Sen ne bakıyorsun Junior?
Ayakkabı, futsal.
Oo. Futsalla mı oynuyorsun?
Futsal takımına
Kaç numara? Hadi giy bakalım. Abi tam Enes Topal şapkası değil mi? Cihan Albayrak. Abi yapsana.
Bu ne abi ya?
Eren şapkayı beğenmedi. Yürü git Eren ya. Enes Topal gibisin şu an.
Merhaba.
Merhaba Barış teyze.
Nasılsın?
İyi Barış teyze.
Hakan çektin mi?
Hakan dedi vallahi Barış abi gizli çek. Fark ettin ama hemen.
Güzel. Yani yok, fark etmedim. Dal. Dal.
Ne alacağım bakalım? Defakto'ya geldik.
Azıcık bir şey yok ki. Azıcık bir şey yok yani.
Her şey pahalı ya.
Burada aynen. Gel montlara gelelim.
Montlara gidiyoruz.
Montlar güzel de çok şey ya. Çok pahalı. dört yüz lira diyor arkadaşlar. dört yüz lira verilir mi?
Hayır.
Yani iki yüz lira olsa verilir mi? Verilir. iki yüz liraya. Ama dört yüz lira iki katı çok pahalı.
Aynen ya.
Tam Erenlik.
Hayır be, bu ne?
Bak güzel ya. Bu giyilmiş.
Panda var.
Panda mı oluyor? Aynen panda.
Panda mı artık? Koala mı panda?
F, ne beden? S beden. Fiyat, fiyat sence ne kadar? Fiyat altmış lira.
Fiyat yüz lira. Ha altmış, şurada yazıyor zaten.
Ha, buralar tek kaldığı için böyle büyük ihtimalle.
Ama bakmadım oraya. Aynen. Bunlarda indirim var.
Sadece bu güzel. Başka bir şey yok. Ha, Hakan giyeceği don.
<laughs> Abi tam Hakan abilik ya.
Hakan değil mi?
Tam badanıcılık.
Böyle giyer. Şey oynar.
<laughs>
Hakan'a yakışır.
Neyse arkadaşlar, kapatıyorum. Birazdan devam ederiz.
Buralarda bir şey yok ya. Aynen yemek yiyeceğiz Hakan. Hakan yüzünden.
Aynen, karnımız acıktı. Bir yemek yiyelim ya.
Ne yesek ki?
Vallahi düşüneceğiz.
Valla. Hadi.
Arkadaşlar Can Veseli'yi bulduk. Eren git fotoğraf çekin.
Fotoğraf değil mi? Foto foto.
Basketbol takımı gelmiş. Gençler Fenerbahçe otobüsünü gördük ya. Basketbol takım, böyle bir şans var mı ya? Gidip de bir fotoğraf çekinelim şimdi.
Güzel sana, bak en güzel sana imzamı bıraktım.
İmza.
Daha ne istiyorsun?
Hocam hepimize bırakın o zaman ya. <laughs> Hocam bir forma verseniz.
Gel. Formalar artık internette satışa gidiyor. Bu güzel kardeşimin kanalına abone, abone olun, like atın. YouTube kanalında ülkem için güzel şeyler yapsın, güzel hizmetler versin, gençleri aydınlatsın, bilgilendirsin. Sizi YouTube kanalına davet ediyorum. YouTube kanalını takip etmek size yakışır.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler dileriz.
Beğendin mi?
Eren sendeyiz.
Evet arkadaşlar, videoyu başlattık. Ve Fenerbahçe'nin A takım basketbol takımına
Basketbol.
Aynen.
şans, evet şans yani yaver gitti. Onlara denk geldik. Fotoğraf çekindik.
Vallahi nereden gördük ya? Fotoğraf ve videolarımızı paylaşacağız, izlersiniz inşallah.
Ama yan Veseli'yi kaçırdık ya.
İnşallah aynen.
Yan Veseli.
Abi önümüzden bir adam geçti. Can Veseli olduğuna inandık. Tam inanamadık. O yüzden fotoğraf çekinmedik.
Aynen.
Evet.
Ama sonradan öğrendik ki Can Veseli'ymiş.
Olsun olur.
Yani burada Boğaz'ın konumu çok iyi arkadaşlar. İstanbul'dan geliyorlar, Afyon'u geçiyorlar ama burada duruyorlar.
Aynen. Yani çoğu takım burada duruyor ya aslında.
Aynen. O yüzden şanslıyız.
Yani Yusuf'ta falan duruyorlar.
Bayağı şans.
Yani ama
Videoya da yansıması çok iyi oldu. İmzalarınızı gösterin.
evet. <laughs> Bunu
Burada da var.
Hocam her yerde imza aldık.
Aynen.
Forma alamadık.
aynen.
Vermediler ama olsun diyoruz.
Ben bence forma vermeleri lazım.
Canları sağ olsun.
Niye dersen?
Tabii çıkar ver bir tane.
Hayır. Çünkü adamlar çok bir miktar para kazandığı için yani elinde.
Yani verseler iyi olurdu.
Yani aynen. Ben söyle ben söyledim.
Hadi.
Bir de şey yani böyle formayla ilgili yani ilgilenen kişiye söyledim.
Bak, ha, formacı bak.
Erkan mıydı?
Erkan abimize selamlar olsun.
Aynen. Erkan abi selam olsun. Videoda onun da desteği oldu.
Aynen.
İnşallah.
Teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Teşekkürleri iletiyoruz.
Afyon başına da başarılar diliyoruz.
Afyon
Hadi devam edelim.
Evet arkadaşlar, paralı köpekler yemeklerini yiyor.
Evet.
Doğru mu? Biz yiyemedik.
Yemek yiyor.
Biz yiyemedik ama biz fakiriz gençler.
Biz açız. Reklam yapmayalım mı?
Adam aç köpek, açlar.
Çok açım ya. Vallahi çok açım.
Açlar aç.
Vallahi açız ya.
Aynen.
Vallahi ne yediniz ya?
Vallahi ne yedik be.
Ne yiyoruz? Şimdi sponsorluk yapmayalım.
Basketbolcuları gördünüz, yiyorsunuz şimdi.
Vallahi.
Basketbolcular aynen.
Çok şanslıyım ya.
Hadi o zaman sonra ne yapacağız bilmiyorum artık. Allah kerim. Devam edelim.
Ben çok açım. Devam ediyorum ben yemek yemeye.
Vallahi kerim faktörü.
Görüşürüz.
Şu, şu an, bu arada şu an e, A V M'de hırsızlık yapan gençler gibisiniz. Karanlık güzel çıkmıyor. Gençler hakkınızı helal edin. Görüşürüz. Evet gençler, neler yaptık?
Evet. Vallahi bugün baya yani elhamdülillah yemeğimizi yedik şimdi.
Öncelikle oradan başlayalım. Barış teyzem benim.
Abi Fenerbahçe Beko'yu gördük yani.
Hocam bir dur ya bir.
Bir dakika ya, bir dakika Hakan.
Önce bir ben geldim. Ben bir Konya'dan geldim. Barış hocam beni bir karşıladı, Barış teyzem.
Aynen. Senin karşılık alfa olduk.
Alfa olduk. Sonra arkadaki juniorları okuldan aldık. Alfalar olduk.
Aynen.
Vay be.
Işık biraz karanlık arkası ama.
Olsun ya.
Ondan sonra ne yaptık hocam? Sarar'a gezmeye geldik buraya.
Aynen. Sarı'ya gezmeye geldik.
Evet.
Bunlar açılıyor mu?
Şans eseri, evet Eren, bundan sonra sende.
Sonra Fenerbahçe Beko'yu gördük, A takım basketbol takımı. Sonra işte onlarla bir fotoğraf çekindik güzel bir şekilde.
Fotoğraf ve video aldık.
Sonra gittik yemeğimizi yedik güzelce.
Evet. Erkan Hoca'dan bir videoyu aldık.
Aynen.
Evet, onu da koyacağız kapanışa.
Aynen.
Aynen. Güzel olur yani.
Yani yemek yedik, doyduk.
Sonra ne yaptık? Yemek yedik.
Şimdi kapanışa geliyoruz arkadaşlar.
Şimdi kapanışa geçtik.
Bence güzel yani onlar olması, Eren gelmeyecekti bizle.
Aynen, iyi ki de gelmiş bu arada.
Evet, sinemaya gidecektim Bergen filmine.
Öyle diyor.
Sonradan vazgeçtim. Ve iyi ki de gitmemişim yani.
Bergen ne ya? Ergen misin?
Neyse.
İyi miydi Junior?
<laughs>
Evet, o zaman videomuza like isteyin gençler.
Bence güzeldi. Evet. Erkan Hoca'nın da bizi <laughs> desteklediği için çok
Abone olun.
Desteklediği için.
teşekkür ediyoruz.
Evet.
ediyoruz.
Buradan bir kaç like bekliyoruz Erkan Hoca'ya?
İyi, aynen.
yirmi yirmi beş like.
Hadi.
Evet öyle bir şey.
Bir
İnşallah. Daha fazla bekliyoruz aslında ama bu kadar oluyor.
gelmiyor. Olsun artık, hayırlısı diyelim.
İnşallah daha yüksek gelir diyelim.
Sonraki videolarda o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Vay be.